Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Sezgin Polat. Bu videoda 11. sınıf soru bankamızın 81 ve 82. sayfalarında bulunan Doğrunun Analitiği Ünite Testi 3'ü çözeceğiz. Birinci soruda M reel sayı olmak üzere analitik düzlemde verilen A noktalarının geometrik yer denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu tür geometrik yer sorularında şunu yapmanız yeterli olacak. A noktasının ilk bileşeni x, ikinci bileşeni y olduğuna göre x eşittir m eksi 2, y eşittir 2m artı 1 yazalım. Şimdi burada birinci ifadede bakın ilk verilenin x, ikinci verilenin y olduğunu bildiğimiz için bunları yazdık. Şimdi yapmamız gereken x eşittir m eksi 2 ifadesinde m'i yalnız bırakıp ikincisinde yerine yazmak olacak. O zaman x artı 2 eşittir m buluruz. Bu m'i de getirip ikincisinde yerine yazarız. Y eşittir 2 çarpı m gördük, hemen yerine x artı 2 yazdık. Yanında bir tane de artı birimiz var. Buradan y eşittir 2x artı 5 olacak. Y eşittir 2x artı 5 de A şıkkında var. İkinci soruda yukarıda birim karelerden oluşan dik koordinat sisteminin bir parçası verilmiştir. Buna göre A, B, C, D, E noktaları ile ilgili yukarıdakilerden hangileri doğrudur? AC doğru parçasının uzunluğu kök 26. Şimdi AC doğru parçasına bakarsak buradan bir dik üçgen oluşturup bunun uzunluğunu bulabiliriz. Dikey uzunluk 1 birim, yatay uzunluğa baktığımızda 5 birim olduğunu görüyorum. Pisagor'dan kök 26 birim olduğu görülebilir. Dolayısıyla birinci öncülümüz doğru. 2'ye baktığımızda BC'nin eğimi eksi 1 bölü 2 demiş. Arkadaşlar bir kere BC doğrusu sağa yatık olan bir doğru. Dolayısıyla bunun eğimi kesinlikle pozitif olmalı. O yüzden ikinci öncül yanlış olacak. Üçüncüsünde AB ile DE'nin dik olduğunu söylemiş. Bunun dik olabilmesi için eğimler çarpımının eksi 1 olması gerekir. Hemen o zaman buna bakalım, eğimler çarpımı sağlanıyor mu diye. AB doğrusuna baktığımızda bu sola yatık olan bir doğru, eğimi negatif. Dikey uzunluğu 3 birim, yatay uzunluğu 1 birim olduğu için AB'nin eğimi eksi 3. Diğer taraftan DE doğru parçasına bakalım. Bu sağa yatık olan bir doğru. Yatay ve dikey uzunluklarına bakalım. Dikeyi 1 birim, yatayı 3 birim olduğu için bunun eğimi de 1 bölü 3. Şimdi eksi 3 ile 1 bölü 3'ü çarptığımız zaman eksi 1 geldiğini görüyoruz. Öyleyse bu doğrular gerçekten dik doğrulardır. O halde birinci ve üçüncü öncüllerimiz doğru olacak. Cevap bu yüzden D şıkkı olmalı. Üçüncü soruda verilen doğruların eğimler çarpımının kaç olduğu sorulmuş. Arkadaşlar pembe doğruya baktığımızda y eksenini 3, x eksenini 2'de kesmiş ama tabi sola yatık olduğunu unutmayalım. Dikey 3, yatay 2 olduğundan bunun eğimi eksi 3 bölü 2.
Yeşil doğruya baktığımızda dikey uzunluk 4, yatay uzunluk 2, sağa yatık olduğu için eğimi 4 bölü 2, o da eşittir 2 olacak. Bizden bu eğimlerin çarpımları istenmiş. 2 ile eksi 3 bölü 2'yi çarparsak istenen cevap eksi 3 yani A şıkkı olacak. Dördüncü soruda şekildeki doğrunun eğim açısı kaç derecedir? Burada arkadaşlar doğruda bakın y ekseninde 2 kök 3'lük, x ekseninde 2 birimlik bir uzunluk ayırmış. Bu bir dik üçgen. Dik kenarlardan biri diğerinin kök 3 katı. Bunun 30 60 90 üçgeninde olduğunu hatırlayabilirsiniz. 60'ın karşısı 30'un karşısının kök 3 katıdır. Bize eğim açısı sorulduğu için x ekseniyle pozitif yönlü yapmış olduğu açıyı dikkate alacağız. Öyleyse istenen cevap 120 derece yani C şıkkı olacak. Beşinci soruda şekildeki verilere göre OH uzunluğu kaç birimdir? Arkadaşlar AOB üçgenine bakarsak OA uzunluğu 5, OB uzunluğu 12 olduğuna göre 5, 12, 13 üçgeninden AB uzunluğu 13 birimdir. Öklit'in dördüncü kuralını hatırlayabiliriz. Burada bir Öklit olduğunu görüyoruz. OH'a H birim demiş olalım. O zaman 5 ile 12'nin çarpımı H ile 13'ün çarpımına eşit olmalı. Bu durumda H eşittir 60 bölü 13, cevap da E şıkkı olacak. Altıncı soruda verilen dörtgende EF uzunluğu kaç birimdir? Arkadaşlar E ve F noktaları bulundukları kenarların orta noktaları olduğuna göre orta nokta formülünden hesaplayalım. Eksi 3 ile 9'u toplarsak 6, 2'ye bölersek 3. Ordinatlarda 4 ve 6 var. Toplarsak 10, 2'ye bölersek 5. E noktasının koordinatları 3,5. F'ye bakarsak 14 artı 8 22 bölü 2 11. 37 artı 3 40 bölü 2 20. Şimdi bu 3'e 5 ile 11'e 20 arasındaki uzaklığı hesaplayacağız. Arkadaşlar bunun apsisler farkının karesi 3 ile 11 arasındaki fark 8, 8'in karesi artı ordinatlarda 5 ve 20 var. Aradaki fark 15, öyleyse 15'in karesi. Bu toplamın karekökü bize EF uzunluğunu verecek. Hatırlarsanız özel üçgen var burada. 8, 15, 17 özel üçgeni var. Öyleyse aradığımız cevap 17 olmalı. 7. soruda ABC üçgeninde G eksi 1'e 3 ağırlık merkezi ve AD eşittir DC'dir. Buna göre verilen ifadenin değerinin kaç olduğu sorulmuş. Arkadaşlar ağırlık merkezi tabana 1, tepeye 2 birim uzaklıktadır. O zaman orantılı doğru parçalaması yapabiliriz bu BD doğrusu üzerinde. D noktasından G noktasına doğru apsis 2'den eksi 1'e düşmüş, 3 birim azalmış. 1K'da 3 azalıyorsa 2K'da 6 azalmalı. Eksi 1'i 6 azaltırsak eksi 7 noktası olacak E noktası. E'nin buradan eksi 7 olduğunu bulduk. F'ye bakalım. Ordinat 5'ten 3'e düşmüş, 2 birim azalmış. 1K'da 2 azalıyorsa 2K'da 4 azalacak. 3'ten 4 azaltırsak F noktası eksi 1 olmalı. Bunu da elde ettik. Diğer yandan D noktası A ve C noktalarının orta noktası olduğuna göre A ile C'nin toplamının yarısı 2. Öyleyse A artı C eşittir 4.
Aynı şekilde B ve D toplamlarının yarısı 5. O zaman B artı D eşittir 10 olmalı. Şimdi bunları yerlerine yazabiliriz. A ve C'nin toplamı yerine 4 yazalım. B ile D'nin toplamının yerine 10 yazarsak şurada eksi E ve eksi F kaldı. E eksi 7'ye eşitse eksi E artı 7 olacak. F eksi 1 ise eksi F artı 1 olmalı. Buradan da 14, 15, 7 daha 22 olur. Cevap E şıkkı olmalı. 8. soruda BC uzunluğu 8 birim olan bir düzgün altıgen verilmiş. A artı C artı B çarpı D ifadesinin değeri sorulmuş. Arkadaşlar bu D ve E noktalarının koordinatlarını bulmamız lazım. Şimdi bu bir düzgün altıgen olduğuna göre kenar uzunlukları her tarafta 8 birim. Düzgün altıgenlerin bir iç açısının 120 derece olduğunu biliyoruz. O zaman D noktasından tabana bir dikme çizersek burada bir 30, 60, 90 üçgeni uygulayabiliriz. 30'un karşısı 4, 60'ın karşısı 4 kök 3 birim. Aynı şekilde EF'yi doğrusal uzatıp D noktasından buna bir dikme çizebiliriz. Burada da bakın yine bir 30, 60, 90 üçgeni elde edilmiş olacak. Hipotenüs 8 ise 30'un karşısı 4, 60'ın karşısı 4 kök 3. Şimdi D noktasına baktığımda C dediğim apsis toplamda şu uzunluğu bulmam lazım. Bunun için bir OB uzunluğuna da ihtiyacım var. Yine orada OAB üçgeninde 30, 60, 90 uygularsam 4'e 4 kök 3 olduğunu göreceğim. Şimdi bu C noktası için 4 artı 8 artı 4'ten 16 olduğunu görüyoruz. D ordinatı 4 kök 3 olduğunu görüyorum bunun da. 4 kök 3 birim. E noktasına geldiğimizde apsis, bakın şurada 4 birimlik uzunluk vardı. OB uzunluğunda bunu bulmuştuk. 4 ile 8'in toplamından 12 olacak A değeri. B değeri de 4 kök 3 ile 4 kök 3'ün toplamından 8 kök 3 olmalı. Şimdi öncelikle B ile D'yi çarpmamız istenmiş. 4 kök 3 ile 8 kök 3'ün çarpımından 4 kere 8 32. Kök 3 ile kök 3'ün çarpımından 3. Bu ikisinden de 96 gelecek. Ayrıca A ve C değerlerini de eklememiz istenmiş. 16 ile 12'nin toplamı 28. Şimdi 96 ile de 28'i toplarsak aradığımız cevap 124 yani C şıkkı olacak. 9. soruda yukarıdaki koordinat sisteminde AO ile OB dik verilmiş. OB uzunluğu AO'nun iki katına eşitmiş. A eksi B farkının kaç olduğu sorulmuş. Arkadaşlar O noktasından ve B noktasından bu x eksenine dikmeler çizelim. Bakın burada benzer üçgenler oluştuğunu görebiliriz. Açıları isimlendirirsek alfa ve beta. Şurada yine beta'ya alfa elde edilecek. OB uzunluğu OA'nın iki katı. Şimdi bu A noktasının apsisi eksi 3 ordinatı 4. O zaman OH uzunluğu 3 birim dersek AH 4 birim olacak. Bu A noktasının koordinatlarında verilmiş uzunluk olarak yazdık. Bakın 3'e 4'ü.
Diğer taraftan 3, 4, 5 üçgeninden AO'nun 5, dolayısıyla 2 katı olacağı için OB'nin de 10 olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi benzer üçgenlerden sol tarafta 90'ın karşısı 5 iken sağ tarafta 90'ın karşısı 10 sa sol tarafta alfanın karşısı 4 iken sağ tarafta alfanın karşısı 8, beta'nın karşısı 3 iken diğer tarafta 6. O zaman A noktasının koordinatları 8,6. Pozitif tarafta birinci bölgede kaldığına dikkat edelim. O yüzden A artı 8, B de artı 6. A eksi B farkı sorulmuş. 8 eksi 6'dan cevap 2 birim olacak. 10. soruda analitik düzlemde yukarıdaki gibi modellenen A, B ve C şehirleri gösterilmiştir. B ile C şehri arası gerçekte 80 kilometre olduğuna göre arkadaşlar şurası 80 kilometreymiş gerçekte. Buna göre A ve B arasındaki uzaklığın gerçekteki değeri sorulmuş. Şimdi iki nokta arası uzaklıktan bunun birim değerini hesaplayıp 80 kilometreye eşitleriz. Aynısını A ve B arasına uyarlayabiliriz. Şimdi B ve C noktaları arasındaki uzaklığa bakarsak iki nokta arasından 2 eksi eksi 1 3 karesi 9 artı eksi 1 eksi eksi 5 4 birim karesi 16 birim. Toplar karekökünü alırsak buradan 5 geldiğini görürüm. Şimdi 5 birimlik kenar 80 kilometreye karşılık geliyormuş. O zaman A ve B noktalarına bakalım. Eksi 8 ile eksi 1 arasında 7 birimlik fark var. 7'nin karesi artı 19 ile eksi 5 arasında 24 birimlik fark var. Bunların kareler toplamının karekökünü alırsam bunun da yine özel üçgenlerden 7, 24, 25 üçgeni olduğunu görüyorum. Şimdi 5 birim 80 kilometre olduğuna göre o zaman 25 birim bunun 5 katı olan 400 kilometre olmalı. Cevap da dolayısıyla C şıkkı olacak. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki testin çözümlerinde görüşmek üzere.